Kıymetli basınımız, değerli hemşerilerim. Öncelikle hayırseverimiz Attaroğlu ailesini tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Bakanım her ne kadar kendisinin yeğeni olduğunu, akrabası olduğunu söyledi ama ben Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Bornova Suphi Koyuncuoğlu Lisesi'nde okudum. Dolayısıyla benim sınıf arkadaşım Mustafa Attaroğlu şu anda inşaat mühendisi, Salih abinin oğlu. Dolayısıyla Attaroğlu ailesini hakikaten hem hayırseverliğiyle hem de inşaat sektöründeki güvenilirliğiyle e, o zamanla beri tanıyan ve takip eden ve dostluklarımızla sürdüren bir e, başkan değil, e, dostlarıyım. E, dolayısıyla ben bu anlayış içerisinde kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. Kayserimizin bu güzel insanlarına böyle bir hayırseverlik yakıştı diyorum. Şevket abi zaten bizim duayenimiz, üstadımız. <laughs> e, bu anlayış içerisinde de kendisine ayrıca sağlıklı, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Çok değerli bakanım, Kayserimizi sizlerin de bildiği gibi makarrı ulema, makarrı evliya olarak hep tanımlarız. Alimler ve veliler şehri olarak. Davud el Kayseri'nin Osmanlı'nın eğitim politikasını oluşturduğunu e, ve bu anlamda da önem arz ettiğini hepimiz yine bilmekteyiz. O da bir Kayserli. O açıdan ilmin önemini, okumanın önemini, her ne kadar Kayserimiz ticaret merkezi olarak hep ticarette anılırsa da e, aynı zamanda da her türlü davranışın içerisinde ahi ahlakıyla eğitim gören ve tabii ki yapılan çalışmalarında adeta